Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videonun, bu videomda sizlere nasıl internet üzerinden dolar cinsi para kazanabiliriz? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi size vereceğim referans linkinden giriş yaptığınızda size direktmen elli dolar veriliyor. Burada verilen bazı görevleri tamamlamanız gerekiyor. Aşağıya geldiğimiz zaman burada görevler kısmı var. Görevler kısmında arkadaşlarına tavsiye et bölümünden on beş dolar kazan. Arkadaşlarınıza tavsiye ettiğinizde ve arkadaşlarınız sizin o linkiniz üzerinden kayıt olduğu zaman sizlere on beş dolar veriliyor. Tıklama alın, iki dolar kazanın. Her tıklama başına iki dolar kazanıyorsunuz. Ve uygulamaları indirin, otuz dolar kazanın. Size verilen uygulamaları indirin kısmında size verilen o uygulamalarda belli şartlar var. O şartları uyguladığınız zaman bu otuz doları alabiliyorsunuz. Anketleri tamamlayın, elli dolar kazanın. Anketleri tamamladığınız zaman size yine bir ödeme veriliyor. Ve aşağıda YouTube videoları oluşturun, YouTube videoları oluşturun kısmında elli dolar kazan var. Aynen benim şu an yaptığım gibi YouTube videosu oluşturarak elli dolar kazanabilirsiniz. Aşağıda da sosyal medya hesapları var. Ve aşağıda elli dolar görev duvarı yazıyor. Oraya tıklayalım. Önünüze şöyle bir ekran gelecektir. Anketler bölümünde size burada Brawl Stars indirin ve giriş yapın telefon numaranızda. Bu şart, bu şart, size verilen bu şartları tamamladığınız zaman paraları sizin hesabınıza atıyorlar. Paranızı alıyorsunuz. Evet, burada bir sürü uygulama var arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu şartları tamamlamanız gerekiyor. Brawl Stars'ın son sürümünü hemen indirmek için telefon numaranızı girin. Yani Brawl Stars'ı indiriyorsunuz. Telefon numarasıyla, telefon numaranızla giriş yapıyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey bu. Size verilen bu şartları uyguladığınız takdirde hesabınıza paralar aktarılıyor. Ve öner kısmı var arkadaşlar. Öner kısmına geldiğimiz zaman ise size verilen bu referans linki var. Bu referans linkini şu şekilde bağlantıyı kopyalaya tıklıyoruz. Ve kopyaladığımız zaman sosyal medya aracılığıyla arkadaşlarınıza, tanıdıklarınıza, kim varsa atabilirsiniz ve bu link üzerinden her tıklanma için iki dolar size ödeniyor. Yapmanız gereken tek şey bu.
Hesaplar bölümüne geldiğimiz zaman ise ödeme yöntemi belirleyin diye bir yer var. Hemen ona tıklıyoruz. Bir ödeme şekli seçin deniliyor. Burada PayPal, nakit uygulaması, postayla gönderilen çek, Bitcoin, Venmo. Venmo'yu ben hiç duymadım arkadaşlar. PayPal hesabınız varsa PayPal hesabından çekebilirsiniz. Tabii Türkiye'de PayPal olmadığı için artık sizin bir PayPal hesabınız varsa ona da çekebilirsiniz. Ben Bitcoin'i öneririm. Bitcoin. Şuraya da Bitcoin cüzdanınıza yazıyorsunuz. Bitcoin I B A N cüzdanınıza yazıyorsunuz. Bu Bitcoin I B A N cüzdanını internetten araştırabilirsiniz arkadaşlar. Bununla ilgili bir sürü video var. Ve gelelim ana sayfaya. Şurada param bitti var arkadaşlar. Ona tıklıyoruz. Tıklamalar arkadaşlar. Burada yapılması gereken görevler var. Bu görevleri sağlamanız gerekiyor. Bu görevleri sağladığınız zaman paranızı çekebileceksiniz arkadaşlar. yirmi beş tıklanma almanız gerekiyor. beş yönlendirme almanız gerekiyor. on tane gönderi almanız gerekiyor. on tane gönderi paylaşmanız gerekiyor. Bunları sosyal medyada paylaşabilirsiniz. Ve altı tane görevi tamamlamış, tamamlamış olmanız lazım. Bunları sağladığınız takdirde paranızı çekebileceksiniz arkadaşlar. Çok kolay. Şurada yönlendirme bağlantısı var arkadaşlar. Onu paylaşacağım. Bu yönlendirme paylaş bu yönlendirme linkiyle giriş yaptığınız zaman direkt hesabınızda elli dolar oluyor. Bu parayı çekebilmeniz için üç yüz dolar üzeri olması lazım. Hatta şu an birisi parasını çekiyor. Canlı canlı çekti de. Deneyin, bence güzel bir uygulama. Güzel bir deneyim. Ben denemenizi öneririm arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yeni bir videoyla yine karşınızda olacağım.